Hola Madridistas. <laughs> Hola Madridistas. Madrid'e hoş geldiniz. Ay çok güzel bir yere geldik böyle yürüyüp yürüyüp. Buranın adı neydi?
Palacio da Cristal.
Uuu, İspanyol oldun hemen Zeynep.
Yeah.
<laughs>
Tabii tabii.
Bakın kaplumbağalar da var.
Ben deyince sustu.
Bunların adları Kikirikli. Benimkinin adını unuttum.
Benimki Suey'di.
Benimki
Oh. Story time. Bizim kaplumbağamız vardı ve bu kaplumbağaları kuş uykusuna yatıyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Öldü sandık ve gömdük. Hani siz bilin. Maalesef içimde bir yara.
bayağı ilgilendi böyle ha, e, ampul falan koyuyorlardı ısınsınlar falan diye.
Meğerse hepimizin ne kadar da kötü hikayesi varmış <laughs> hayvanlarla ilgili.
Sonra
Burada da yine bir kapıya geldik. Her yerde bir kapı.
Fark ediyordum. Selam.
Coffee time. Ben kurabiye aldım. Kahve aldığım için onun yanına. Şuradan. Bunların bütün kurabiyeler yumuşak mı ya? Dünkü de yumuşaktı.
Bu da mı yumuşak ya?
Ne ya? Hani kötü değil.
Yumuşak sevmiyor musun?
Kahve yanına güzel de cookie böyle de hafif dışı.
Bayat kurabiye tarzı oluyor bak yumuşak olması.
Evet. Dışı hafif çıtır olsun, şu yumuşak olsun.
Hmm.
Cookie.
Aa.
Böyle şapka ve gözlükle video çekmek istemezdim. Çünkü ne bileyim göz teması gerekiyor. Ama o kadar sıcak ki kavruluyoruz arkadaşlar yani şu an. Ki öyle sıcağını da atlattık sayılır ama yine de kavruluyoruz. O yüzden mecburum. Ee, şu an Sol meydanındayız. Hemen size de göstereyim. <laughs> Artık bunun akıbetini bilirsiniz. Tek ayaküstü. Barcelona ve Madrid'de gezerken çok daha farklı hissettim diğer ülkelere göre. Çünkü daha önce gelmiştim. Küçük de olsam buraları az çok hatırlıyorum. Mesela şimdi şey oldum. Aa, burada da meydan vardı. Sol meydanı falan değil mi oldum? Boyun kaçtı. Menta.
Um, boyum bir yedi sekiz.
Kızlar bu meydanın adı ne? Abi.
Kırmızı yanıyor.
Abi. Banka boştur.
Abi, abi.
Abi, abi, banka bastı. Ala kapat, abi gel banka.
Bu meydanın adı neden Sol meydanı biliyor musun?
Biliyorduk ama seninle öğrendim.
Ne? <laughs>
Evet. Küçükken sol meydanına gittik. Küçükken sol meydanına gittik.
He.
Sol meydanı var Madrid'de, sol meydanı var.
<laughs> Hayır, neden adı Sol?
Hayır, onu bilmiyorum.
Sol güneş demek ve burası da doğuya baktığı için aynı zamanda böyle üstünde güneş sembolü olan bir kapısı olduğu için güneşin şeyi oluyor.
Çok iyi.
Güneşin yeri mi neydi?
Çok iyi. Çok tatlı.
Çok tatlı, evet. Ben bunu biliyordum, unutmuşum.
Güzel hikaye. Ve burada sokaklar daha da güzelleşiyor.
<laughs> Hemen size de gösterelim sokakları.
Çok garip.
Şimdi şöyle ortada bir meydan var. Etrafında da şöyle binalar ve binaların altında da dükkanlar dizili. Buranın adı Plaza de Mayor. Doğru okuyorsam. Yani yine de şuraya yazarım. Ha, göstereyim. Şuraya yazarım. Plaza zaten meydan demek. Mayor da ana demek. Burası o yüzden ana meydan. Burada bir sürü şey yapılıyor. <laughs> Burada bir sürü şey yapılıyormuş. Buranın çok övülüyor. Böyle ekmek arası kalamar yapıyorlar. Onu yemek istiyorum. Bizim aslında kaybettiğimiz bir mekan vardı. Bugün şansımıza kapalıymış. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi bu meydandan belki bir yere otururuz diyoruz. Çünkü birçok çeşit gördük ve uygun fiyatlı. Özür dilerim, yine gözlükle konuşuyorum size. Ama yapacak bir şey yok. Çok güneş var. Özür. Pardon. Neyse daha bir sürü yer var böyle. Bir karar veririz.
Yeah, there is a lot. Çok fazla kalamarcı var. Bir tane bulacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Burada tatlıymış. Ve soğukmuş.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yanıyorum.
Soğuksa girebilir.
Gerçekten soğuksa girebiliriz ama ben beğenmedim. Ben magnetleri beğendim. İçi ben çok da güzel şeyler yok. Barcelona'da daha çok seçenek vardı. Daha çok şey beğenmiştim.
Şu nerede?
Bir şey söyleyeceğim bu arada, orijinal fiyatını satıyorlar ve orijinal olduğunu iddia ediyorlar böyle hediyelik yerlerinde. I have no idea.
Bence orijinal fiyatı yirmi beş.
İnanmak isteyen inansın. Abi inanan inansın, inanmayan inanmasın ya.
Benim ayakta fotoğraf.
Abi inan, inanan inanan, inanan inansın ya. İnanmayan inanmasın ya.
Ben inanmıyorum, orijinal değildir yani. Bundan denemek istedik şimdi dört euro olduğu için uygun da. Arkadaşlar ekmek bitmiş. Rota yeniden oluşturuldu. Arkadaşlar maalesef ekmekleri bittiği için oradan alamadık. Tam da mutlu olmuştuk. dört euro mis gibi yiyecektik.
Evet.
Şimdi diğerini deneyelim.
Şimdi ama burada da içecek var. İçecekle birlikte ama inşallah burada daha büyüktür arkadaşlar.
Evet. Umarım. Yani şey diye düşündük zaten, hani aynı yerdeler, yan yana tarzı. Hola. Kollarım yandı. <laughs> Çok acıyor. İmdat. <laughs> Hepimiz yandık.
Yandık arkadaşlar.
Şimdi biz kesin olarak şundan alıyoruz, değil mi?
Uh, with the vegetables and there is a curry, uh, karides and
Kalamar sandviç. Bu da ünlü. Bunlardan acaba deneyelim mi diye düşünüyoruz şu an.
maybe is it with spicy sauce?
Ortaya alıp. Güneş çarptı galiba. Şu yukarıdan da su geliyor.
Oh. Kollarıma gelince çok mutlu oluyorum.
Kollarım yanıyor. Ne zaman kalamar yesem aklıma tek bir video geliyor.
Adam kalamarı soğan halkası sandı. Bir şeyleri revize mi etsek? Yani adam kalamarı soğan halkası sandı. Biraz da şapkaları önümüze koyup düşünmenin vakti geliyor ya.
Seninki nasıl?
Güzel. Bir de işte içinde patates var. Omlet.
Evet. Omlet mi? İçinde omlet gibi bir şey mi?
Aha, İspanyol omleti.
Ha, ben peynir gibi
Hmm.
Yumurta.
düşündüm onu.
Güzel, beğendim.
<laughs>
The thing.
Like it.
Hayal kırıklığı. Kapatın kapatın kameraları. Yani Esra söyleyene kadar ben mutlu mutlu kalamarımı yiyordum. Tamam mı? Sonra dedi ki böyle ciğerimsi, dalağımsı bir şeyi var dedi, yapısı. Ağızda büyüyen. Ağzında büyüyor gerçekten, o laftan sonra mutlu musun?
Mutsuzum çünkü aynı sorunu ben de yaşıyorum arkadaşlar.
<laughs> Sen yaşayana kadar ben yaşamıyordum.
Hani para verdiğim için şu an yiyorum ama kötü.
Çok yakın.
Almayın.
Ben beğendim. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani özellikle wow olmadım. Türkiye'de de yiyebilirsiniz. Şimdi kalamarla ekmeğin yanı sıra bir de papayla da denememiz gerekiyordu. Meyhane pilavı ve karides kanka. Değil mi?
Aa, bezelyeler var, domates var, mantar.
Ya pardon, sebzeli pilav. Meyhane pilavı böyle olmuyor.
İçinde de karides.
Ben hiç karides yemedim. Bunun ilk kez benim karidesim bu şekilde olacak.
Me- meyhane pilavı diyorsunuz.
Yememişim. Kanka
Kanka bu midye herhalde alışıyorsun.
Evet.
buna meyhane pilavı demiyoruz yani.
Balık.
Bezelye falan koymuyoruz ama bulgur,
Emin misin?
Bu da balık. Bu da balık.
salça, soğan falan olunca meyhane oluyor. Bu böyle sulu bir sebzeli pilav.
Şu da balık. Şu da balık. Yep.
Şimdi karides yiyeceğim hayatımda ilk kez.
But there's
Kanka bunu böyle direkt yiyeyim mi?
Bilmiyorum canlı midye gibi.
Normal sebzeli bulgur pilavı gibi.
That's what I said girl.
I think but the lemon is beautiful.
Bir de tadının normal şey değil, bulgur pilavından hiç farkı yok.
Hmm.
Ki ben bulgur pilavı da sevmem. Ya bugün vasat seçimler üstüne yapıyorum yani.
Ben karides insanı değilmişim.
Ben de deneyeceğim. Tek olarak yemedim. Bir tane ekmeğin içinde yemiştim de.
Çok lezzetli.
So you like it?
Yeah, I do.
Limon sıkacağım ama.
Great. I love it too. Yeah. Çok lezzetli.
Sorry.
Karides çok kötü.
Nisa midye yiyor. Sade midye yiyor.
Ay çok kötü.
İlk defa karides yedi. Şu an
O da no.
no aldı.
Karides no ya.
Karidese sıfır veriyorum. Midyeye de sıfır veriyorum. Pilavda sebzeli pilav. Ay elim yandı.
Ya onun da bir olayı yok.
Angie likes it. Likes it? Yeah.
O onu nasıl bitirecek ya?
Yeah.
I'm just trying to understand what's going on.
<laughs>
I'm eating so tasty.
Yeah.
I didn't like the taste of the karides. It was my first time to try the karides. Karides, hmm, karides değil mi İngilizce?
Yeah, I, I think so.
Yeah. Ah, shrimps.
Alright.
Oh my god.
Valla limon da güzel. It is so bad. I wanna give you zero, but that's not possible. So I give you a one.
So bad, I want to give you a zero, but that's not possible. So I give you a one.
Kalam ay bütün isimler karıştı. Kalamar, karides. Arkadaşlar karides hayatımda hayal kırıklığına uğradığım şeylerden biri yemek olarak. Çok tatlı duruyorlar değil mi? Böyle pembe pembe. Abi biraz daha bağır da hani.
Arkada zıplıyor.
Şimdi gelecek siler misin <laughs> diyecek.
Bu kız benim hep travmalarımla dalga geçiyor bakın.
<laughs> Şey, şuradan izleyebilirsiniz. <laughs> Olayı bilmiyorsanız. Tam böyle buradan geçiyorduk. Bunu gördük. Millet sürekli ellemiş yani burada adamın batına. O yüzden böyle sararmış. Omzuna da ellemişler. Şimdi biz bunun ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Bence bir anlam uydurabiliriz. Ne olsun? Biz bunu ellersek ne anlama gelsin?
beş yıl içinde geri geliyoruz ve zengin oluyoruz.
Tamam. Hadi şimdi sırayla elleme vakti.
He's just saying that maybe you can ask for much more, much money, he says.
Oh, okay. <laughs> Thank you so much. Gracias.
No worries, yeah.
Kanka buranın adı neydi? Bir saniye, bir saniye. Hemen bakın. Bizim isim hafızamız. Yetiştin, yetiştin. Burası da gotik sayılıyor. Ben insanlar ibadet ederken girdik. O yüzden sessiz konuşuyorum. <laughs> Elektronik. Şaka mı? İnsanlar buraya niye çıkıyor anlamadım. Ne yaptıklarını çözmeye çalışıyorum. Buranın adı Almudena dedik ya. Bu Almudena, Almudanya'dan gelirmiş. Küçük kale anlamına gelen. Ve Müslümanlar burada bir süre hüküm sürdü ya Madrid'de.
Hı.
O zaman Müslümanlar burayı kale olarak kullanıyormuş.
Hı.
Burayı mı yoksa bu bölgeyi mi pek anlamadım ama bölge de olabilir. Madrid'in zaten uzun bir süre kilisesi olmamış. Genelde böyle Toledo gibi şehirleri dini merkez olarak kullanıyorlarmış. Burası önemli o yüzden Madrid'de. Ve dedim ki şuraları görünce burası şimdi got- gotik mi oluyor dedim. Neogotik oluyormuş. Onun olduğunu bilmiyorum. Bir de buranın içi dışı farklı mimarilerden esinlenmiş. Mesela içi neogotik, dışı farklı bir şeydi galiba. Dış kısmı da neoklasikmiş. Mimari olarak ilgimi çekiyor. Onun dışında bir de din- dinleniyoruz ya. Ben seviyorum o yüzden <laughs> kiliseleri gezmeyi.
Hem de soğuk.
Böyle serin oluyor. Yani
Bu kadar mermer duvarı yapınca tabii ki soğuk olur.
şu an var ya dışarısı kavruluyor. Kıpkırmızıyız. Kollarımız, yani yüzümüzü biraz daha koruyabiliyoruz şapkayla vesaire ama bacaklarımız ve kollarımız kıpkırmızı acıyor. Bütün gün çantamda şeyle geziyorum bu arada. Hametan. Ve hametan sürüyorum. Oturduğumuz her yerde hametan sürüyorum. Olabilir mi böyle bir şey ya? İmdat. Evet, çok tatlı. Instagram'dan selfie çektik. <laughs> İspanyol etekleri isteyenler var mı? <laughs> Veya kafaya güller. Oo.
Hadi bekleyelim. Bence şey gibi.
Hop.
Bence hızlı ilerleyelim.
<laughs> Bu sırayı bekleyeceğiz. O kadar süreyi bekledik ve hızlı da geçti. Şimdi geldik.
Oo, Notre Dame gibi.
Evet, onun gibiydi. Çok hızlı geçti. Bize böyle göstermek bilet verdiler. Ücretsiz aslında. Hepimizin de tabloları var. <laughs>
Bizimki aynı.
Bizim buraya gelmemizdeki en önemli sebep olan şey bu tablo. Pablo Picasso'nun Guernica tablosu. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok fazla ses ve çok fazla insan var.
Bu tablo İspanyol İç Savaşı'ndaki Guernica kentinin bombalanmasını tasvir ediyor. O yüzden çok önemli. Burada Dali'nin de eserleri var. Ben Dali'yi seviyorum. Yani İspanyollardan en çok Dali hoşuma gidiyor. Ki önceki İspanya'ya geldiğimde de Dali Müzesi'ne gitmiştim. Orası benim çok hoşuma gitmişti. Yani hayatımın en sevdiğim müzelerden biriydi. O yüzden şimdi Dali'nin eserlerini görebilecek olmak da beni heyecanlandırıyor. Biraz gezeyim. Biraz da size göstereyim. Sonra görüşürüz. <laughs> Ki buradaki son durağımız olacak bu arada Madrid'deki. Ve şöyle bir bilgi daha vereyim. Burası normalde biz ücretsiz. Yani sırf bu saatlerde geldiğimiz için değil, Avrupa öğrencisi olduğumuz için de ücretsiz olacakmış galiba diğer günlerde de. Bu adamın çizimlerini seviyorum. Kafası hoşuma gidiyor. Dali'nin bu tablosunu ilk kez gördüm. O kadar çok sembol içeriyormuş ki. Mesela şu aslında yatık bir yüz. Ve o Dali'nin kendisini gösterme şekli. Bu cinsellikle ilgili düşünceleri ve korkuları. Bu mesela çekirge çocukluk korkuları. Tablonun adını da bırakayım. Daha fazla incelemek ve okumak isterseniz. Adı bu. Baksanıza. Mesela buradan baktığınızda şurada bir yüz var ya. Ama aslında bunlar birbirinden bağımsız şekilde resimlenmiş. Ve bir araya geldiklerinde bambaşka bir şey gösteriyorlar. Yine Dali. Demiştim bu adamın kafasını seviyorum diye. Kendimi çözemiyorum bu resmi sevme anlayışında. Yani hem Dali gibi çok böyle sürrealist bir ressamın resimlerine hayranlık duyarken hem de daha çok böyle gerçekçi ve bu izlenimcilik akımının öncülerinin resimlerini çok seviyorum. Bilmiyorum. Üzgünüm ama bu adamın veya kadının, ama adam büyük ihtimalle, adını ilk kez duydum. Baktığımda Dali andırıyor. Acaba bunların ikisi de sürrealist olduğu için mi? Yani sürrealist olduğunu tahmin ediyorum. Geçin mesela bunun karşısına. Düşünün saatlerce acaba ne anlatmak istemiş. Bir de adam böyle bir resim yaptıktan sonra adını şöyle koyunca diyorsunuz ki ne alaka? Bir şey söyleyeceğim. Burası eskiden hastaneymiş, biliyor musun?
Hayır, nereden öğrendin?
<laughs> Baktım.
Oha.
<laughs> Önceden burası hastane ve bir sürü insanın hayatını kurtarıyorlar burada. Düşünsene şimdi de müze ve müzesine giriyoruz.
Acaba nasıl böyle oldu? Neden oldu?
Yani kurtarılıp müzeye çevrildi diye okudum ama detaylarına bakarız. İyi ki böyle yapmış.
Yani.
Şimdi şöyle gezerken şunu okuyayım dedim. Burada bahsedilen Spanish Pavilion dediği şey İspanyol pavyonu olarak çevriliyor ve İspanyol İç Savaşı'nda kurulmuş bir sergi alanı olarak direnişi simgeleyen. Ve bu da onlarda, oradaki tablolardan biriymiş burada yazdığı kadarıyla.
Şaşırdım yani. Yani insanlar o kadar savaşın içinde sanatı ihmal etmiyorlar ya. Gerçekten çok hoşuma gidiyor bu durum. Şimdi insanlar genelde sanatı böyle maddi yarar olarak, ya daha doğrusu insanlar değeri maddi yarar olarak gördüğü için sanatı hep böyle ikinci plana atmaya alışmışız. Hep böyle sanat ikinci plana atılmalı, çok da değerli bir şey değilmiş gibi görülüyor ama bence değer kavramını biraz gözden geçirmeliyiz eğer böyle düşünüyorsak. Çünkü şöyle düşünün, mesela arkadaşlıklarımız ya da ne bileyim erdemli olmak, müzik dinlemek. Böyle basit şeyler var ve bunlar da değerli değil mi bizim için? Bir değeri yok mu? Bize maddi bir değer kazandırmıyor ama değersiz diyemeyiz. Bence sanat da böyle bir şey. Adamın dümdüzlüğüne bakın, hayran kaldım. Open balcony and plate with fish demiş. Gerçekten de ne anlattıysa onu vermiş bize sağ olsun. Sonra hemen yanındaki bir Dali'nin tablosuna bakıyoruz. Karma karışık değil mi? <laughs> Ve adam still life demiş. Ne anlamamı bekliyorsun? Tabii şöyle detayı da bırakayım size. Ay bahçesi de çok güzel. Ay ne öğrendim yani. Daha önce hiç dikkat etmemişim ya da daha önce hiç böyle bir şey okumamışım galiba. Ben böyle Dali'nin şey eserlerini çok seviyordum. Ve bakıyorsun aslında bambaşka şeyleri birleştirmiş. Mesela bir tane resmi burada paylaştım ya. Böyle göz var mesela, ağız var. Ama uzaktan baktığında yüz oluşuyor. Bu tarz böyle baktığımda çözmesi hoşuma giden şeyler. Okey, beğeniyorum. Ama detay bir şey öğrendim. Dali şiddetli bir böyle erotizm içeren bir kafaya sahip. Şaşırmadım tabii bu kadar. Azıcık belliydi. Ama bunu kim söylemiş biliyor musunuz? Batel diye bir tane... Batel nasıl okunuyordu bu adamın adı? Bilmiyorum. Benim telaffuzlarım yok. Fransız değilim sonuçta. Bu adam Fransız ama. İşte bu adam söylemiş, filozof. Abi şuraya az daha labirent gibi yapsaydınız da ben de kızları bulabilseydim. Neyse kendim gezdim. Yine keyifli oldu ama. O kadar güzel bir bahçesi var ki böyle yeşilliklerin arasında banklar var. Dedim ki yeter bu kadar sergi. Dali'nin eserlerini gördüm. Çizgisi mi denir, kalemi mi denir? İşte hoşuma gidiyor, gözüme hoş geliyor. Tabii ki şey kadar değil. Monet kadar değil. Biliyorsunuzdur, bilmiyorsanız da şurada Paris vlogumu izleyebilirsiniz. Hava biraz acaba kararabilir mi? Çünkü saat dokuz ve biz şu an gündüz gibi yaşıyoruz. Ha bir de birazcık soğursa çok güzel olur. Valla tadından yenmez.
Şimdi churros yemeye gidiyoruz.
Churros, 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 churros.
Oley oley. Churro mekanımız. Çok güzel kokuyor. Böyle dörtlü iki buçuk euro aldık.
Şurayı masaya koymak yerine.
Yanına çikolata üç buçuktu. Tabi bunların boyutlarına göre değişiyor da. Şunları da hediye verdi ana ablacığımız ya.
Güzel
Bize dedi, bana dedi yorum yapar mısınız ismime dedi. Size şundan koydum ikram diye dedi. Çok tatlı. Hadi deneyelim. Ben şuranın tadını biliyorum. İstanbul'da yiyordum arkadaşımla. Ama hiç yiyordu. Ay şu içesim geldi.
Hı hı.
Büyükler bana çok böyle şey pişi tadı verdi yani çok tuzlu. Asıl böyle İstanbul'da yediklerim tadı buna benziyordu yani şekerli. Ama güzel.
Hmm. Some Spanish talks to me. I w- I'm like, amigos, adios. That's all. <laughs> Yeah, it's because of you.
Why? Because of me.
You were singing this song and I remember this. I didn't know any words in Spanish, but you made me learn.
<laughs> Ve burada Madrid videomu bitirmek istiyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Yani beğendiyseniz. Bir de yorum yaparsanız çok mutlu oluyorum. Bir de bir şey daha söyleyeceğim size. Uh, muchas gracias por ver mi video. Nos vemos. <laughs> Çok özür dilerim. Yanlış söylemişim. Nos vemos. Adios.